Seyirler çünkü Minecraft çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben köylü kırı- kılığına girdim. Yiğit de Alex e, oldu. Değil mi Yiğit?
Alex zaten T N T, T N T istiyor.
Arkadaşlar şöyle bir eşya.
Alex T N T istiyor.
Samanımız da var.
Arkadaşlar zamanımız. Köylü ne diyorsun?
Hadi mağaraya gidelim.
Bir tane barut karşılığında sana bir saman veririm.
Barut değil o, köf e, kömür. Kömür.
Kömür mü? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın.
Hayır kömür. Bak bu, bu kömür. Çünkü mağaradan çıkıyor. Mağaraya koysana onu. Neyse. Arkadaşlar evet birazdan mağaraya gideceğiz. Arkadaşlar. Hadi Yiğit mağaraya gidelim.
Ama ilk önce odun keseceğim.
Odunu kessen. Hadi kes.
Kazmayla kesilir mi acaba?
Kazmayla kesilir yani.
Odunu kestim. Şimdi evimin neresine koy? Şimdi evimin şurasına koyayım.
Tamam.
Ocakta pişirmek için.
Hadi gel gidelim mağaraya.
Evet.
Bir. Oh, arkadaşlar çok az kaldı mağaraya. Evet geldik arkadaşlar. Oh creeper. Creeper.
Çıkacağım. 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 Oo. Aa, benim taş kazmam var.
Puf, puf. Arkadaşlar ölüyor creeper. Son bir vuruş.
Aa.
Oh, arkadaşlar öldü.
Arkadaşlar barut çıktı.
Aa barut. Hayır kömür bu.
Hayır.
Kömür kazalım hadi.
Barut değilim. Barut.
Hayır e, kömür bu. Kömür.
Arkadaşlar yorumları yazın. Bu barut mu kömür mü diyorum.
Kömür kömür alırken baktım neler var. Neyse. Hadi kömür e, kömürü kazdın mı sen? Aa, nerede kazdın? Neyse arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar nedir bloğu kazacağım.
Aa nedir bu? Güzel. Mağarada ne işi var onun ya? Oluyor mu nedir bu?
E portaldayız ya.
Portal. Aa doğru. Aa Yiğit bak elmas blok.
Elmas blok ne işi var? Hadi biz portaldan gidelim. Yanlış gidiyoruz.
Dur bir dakika ben bir şunu alacağım. Evet arkadaşlar bakın aldım elmas bloğu. Hadi gidelim. Ama alınmadı tabii ki. Taşımak istiyorum ama taşınmıyor. Yiğit şunu kassana.
Heh. Or ya biz gerçek portala gidelim. Zaten görecek bu.
Hadi bir, iki, üç.
Arkadaşlar elmas bulduk. Arkadaşlar ama kazmam bitti. Kazmamı yeni arkadaşım köylüye veriyorum. Köylü.
Yok ben şimdi.
Yok al al. Ben zaten elması kazdım ki. Bakalım Nelerimiz varmış. Bir kömür.
Aa, Creeper!
Aa, Creeper.
Creeper geliyor.
Al.
Arkadaşlar bakın bu benim elimle aynı değil. Başka bir el, başka bir Creeper arkadaşlar.
Ha dur, bu iyi Creeper patlamıyor arkadaşlar, baksanıza.
Hadi gel kardan adam yapalım Yiğit.
Hadi Creeper da benim benimle gelsin. Creeper kardeş gel.
Hayır, Creeper arkadaş değil Yiğit.
Ama arkadaş buldum.
Yaratıcılığa girdik diye. Hayır, Creeper arkadaş değil Yiğit.
Al samanla besleyeceğim seni. Al saman.
Hayır. Yiğit. Ya Ceren, ver o samanı. Hayır Yiğit, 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 Ceren oynamıyor.
Başladı.
Evet biliyorum, neyse arkadaşlar. Ceren de geldi de ona oynamıyor dedi.
Ya ben de oynayacağım.
Neyse samanı bırak. Hayır. Evet. Oh arkadaşlar. Evet. Um, arkadaşlar.
Elması buldum.
Arkadaşlar.
Aa, Creeper sağ kalmadıyız. Çabuk nedir biliyor koyayım.
Niye gidem gidemiyor mu?
Gidem gidemezsin diye. Dur elmas bloğu da koyayım. Aa, elmas bloğu koymuş oldum ama.
Puf.
Kazmam nerede? Kazma.
Arkadaşlar yok oldu. Bloklar falan da çekildi. Bakın mağaranın bir kısmı yıkıldı arkadaşlar.
Kazmamız yok arkadaşlar. Kazmamız yok.
Yere atmıştım. Hı. Arkadaşlar. Aa kömür. Sen mi attın bunu? Envanterini boşaltmışsın vallahi. Dur ben bunu ele koyup geleceğim. Arkadaşlar evet işim, evimize ışınlandım. Arkadaşlar şimdi kardan adam yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kardan adam, kardan adam. Bir kolu yok kardan adam. Neyse arkadaşlar. Bakalım fırın.
Arkadaşlar kafamı çıkardım.
Aa, niye kaskını çıkarttın?
Setimi takacağım.
Evet arkadaşlar şimdi ben giyiyorum.
Ya bu ne?
Arkadaşlar evet bakın Alex'in gerçek yüzü arkadaşlar. Neyse kaskını takalım. Arkadaşlar işte benimki de böyle. <laughs> Of arkadaşlar.
Arkadaşlar annem
Çok yoruldum. Yere yatıyorum. Böyle bir şey yok Minecraft'ta. Dur bir dakika kalkayım. <laughs>
dur oturalım. Kazdım. Dur şu böyle daha güzel Villager gibi.
Hmm. Arkadaşlar bu modlu olduğu için arkadaşlar şey olabiliyor koltuk.
Arkadaşlar kardan adamların arada sırada böyle kafası hızlı dönebiliyor bir de.
Pop yapmayın. Neyse. Arkadaşlar.
Aa kardan adam çabuk saldır. Pıçık, pıçık, pıçık. Arkadaşlar bu kardan adam da iyi, çok iyiymiş. Pıçık. Arkadaşlar Ali
Of arkadaşlar evimize şimdi blok falan almaya gideceğiz. Evimizi biraz derleyeceğiz, toplayacağız ve gene burada olacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Anam da söyledim. Arkadaşlar Yiğit kafasında odun taşıyarak geliyor. Modlu'da her şey e, normal. Minecraft'ta sürene de biliyorsun.
Ah.
Modlu'da ah. Yiğit'in ayağına sarıldım.
O sonunda be.
Of, ben şunu taşıyayım da şuraya koyayım. Evet, bunların burası burası.
Ben bu kocaman elması taşıyacağım ve köylümün üstüne koyacağım.
Arkadaşlar bu arada bu ne diyorsanız arkadaşlar bakın.
Köylü inek olup taşıyor.
Ocak bu. Ocak arkadaşlar.
Arka, arkadaşlar köylü, köylü inek olup taşıyor. Ah.
<laughs>
<laughs> Arkadaş köylü inek olup taşıyor. Arkadaşlar köylü inek olur mu? Yorumları yazın.
Yazılmaz da. <laughs> Olsun.
Yazılmaz. Belki de yazılabilir, ne olmuş?
Arkadaşlar
Creeper patladığı için görüşürüz, bay bay.
ya, e, şey yeniden başlatacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.